Hoş geldiniz dostlarım. Derin NATO'nun operasyon çektiği bir isimden bahsedeceğim sizlere. Hasan Mezarcı bin dokuz yüz doksan ikide Refah Partisi milletvekili olunca Türkiye'de hiç kimsenin cesaret edemeyeceği bir iş yapmıştı. Üç aylık bir çalışmadan sonra derin NATO dediğimiz yapılanmayı meclise taşıdı. Yani A B D'nin kurduğu derin yapıyı. Derin NATO ile ilgili derin çalışmasını bitirip meclise önergeyi verecekti. Uzmanlardan bilgi aldı. Derin araştırmalar yaptı. Çok önemli bilgilere ulaştı. Meclise vereceği derin NATO önergesinden kimsenin haberi yoktu ya da öyle zannediyor. Refah Parti lideri Erbakan Hoca bir gün kendisini odasına çağırdı. Meclise vereceği derin NATO, Gladio önergesinden vazgeçmesini istedi. Hasan Mezarcı şaşırmıştı. Mezarcı Erbakan Hoca'ya, "Hocam nereden haberiniz oldu?" diye sordu. Erbakan Hoca, üç yüksek rütbeli askerin geldiğini ve önergenin verilmemesi için tehdit ettiklerini söyledi. Erbakan Hoca ve partiye yönelik nereden geldiği belli olmayan büyük bir baskı başladı. Hasan Mezarcı'nın üzerinde çalıştığı konu çok hassastı. Fakat Mezarcı on iki arkadaşıyla birlikte bir Aralık bin dokuz yüz doksan ikide Amerika'nın derin yapısının araştırılması için önergeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdi. İçinde birçok önemli belge vardı. Hasan Mezarcı çok büyük bir yapıya savaş açmıştı. Bu yapıyla uğraşan birçok gazeteci, hakim, savcı, doktor, siyasetçi, asker öldürülmüş ve failleri bulunamamıştı. Öldürülen Uğur Mumcu, Adnan Kahveci, Eşref Bitlis ve Turgut Özal bunlardan sadece birkaçıydı. Hasan Mezarcı bu yapı hakkında meclise önerge verdiği gibi konferanslarında da bu yapıyı anlatıyordu. Ayrıca yakın tarihte C H P'nin yaptığı karanlık işlerinde aydınlatılması için önergeler vermişti. Bu önergeler de çok önemliydi. Önergelerin bir ucu sabataistlere de dayanıyordu. Peki sonra ne oldu? Medya bir anda Hasan Mezarcı'ya yönelik bir saldırı başlattı. Sonra araya yargı girdi. Hasan Mezarcı'ya yönelik arka arkaya davalar açıldı. Linç kampanyası başlatıldı. İki hafta içinde açılan dava sayısı yüz elliyi buldu. Refah Partisi'ne baskılar arttı. Parti artık dayanamayıp bin dokuz yüz doksan dörtte Hasan Mezarcı'yı partiden çıkarmak zorunda kaldı. Generaller, savcılar, emniyetçiler Mezarcı'yı açıkça tehdit etmeye başladılar ve sonunda hapse atıldı. Şevki Yılmaz'ın anlattığına göre Mezarcı her duruşmada "Beni zehirliyorlar, ilaç veriyorlar" diye feryat ediyordu. Biyokimyasal ürünlerle zihni ve sağlığı ile oynuyorlardı.
Hasan Mezarcı kardeşim bunu araştırmak istedi.
Adamı İsa Aleyhisselam yaptılar öyle işkenceyle.
Nitekim bunu Salih Mirza Beyoğlu'na da yaptılar. Şimdi dikkatli dinleyin. Hasan Mezarcı bin dokuz yüz doksan yedide hapisten çıktığında zihnini kaybetmişti. Artık eski Hasan Mezarcı kalmamıştı. Allah tarafından peygamber ilan edildiğini söylüyordu.
Geçen Ankara'da emekli olmuş emniyet müdürüne sordum. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Öyle zeki insan, hafız insan, hatip insan ben İsa Aleyhisselam diyemez. Buna ne zulmü yaptınız? Yaptılar. Bunu anlatır mısın? Anlatamadı, ağlamaya başladı. Dedi anlatamıyorum. Sadece şunu bil ki hocam, Bilal-i Habeşi Hazretlerine yapılan zulmün iki katını Hasan Mezarcı'ya yaptılar.
Yetmedi, bir de Reha Muhtar'ın programında canlı yayında linç ettirildi.
Tavsiye ediyorum.
Kime, bana mı?
Lütfen peygamberlere karşı bu dili kullanmayın.
Zihni artık gitmişti. İlginç elbiseler giymişti. Kendini Mehdi ve Mesih ilan etmişti. Reha Muhtar onu canlı yayında rezil etmişti.
Ee, gökten falan geldiler. Ee, gökte Reha Muhtar nasıl?
Peki bu program bitmiştir burada. Tamam.
Tam bitsin. Gökte Reha Muhtar nasıl?
Teşekkür ediyorum.
Hay Allah ya. Asasıyla beraber uçuverdi. Gitti adam. Sevgili seyirciler, şarlatanlığın sonu yok.
Tüm bunları yaptıran derin NATO yani Gladio idi. Yani önce derin NATO'ya bağlı medya tehdit etti. Sonra yine derin NATO'ya bağlı yargı yordu ve korkuttu. Sonra derin NATO'ya bağlı emniyet tutukladı. Sonra derin NATO'ya bağlı doktorlar görev alıp zihniyle oynadı. Sonra hapisten çıkınca derin NATO'ya bağlı medya görevlilerinin alay etmesi sağlandı. Nasıl bir şebeke ama? Tam bir muamma. Bakın dostlar, buraya dikkat. Bu ülkede derin NATO'yu bilmeyenler yaşanan hiçbir şeye anlam veremez. Zihnine hakim olmuş bir anlamsızlık ile yaşar. NATO deyince aklınıza savaş ve savaş silahları geliyor. Yanılıyorsunuz, NATO'ya giren ülkelere bir şart koşuldu. NATO'nun ülkede gizli bir yapılanma kurmasına izin verilecekti. Bu yapılanma iki bölümden oluşuyordu. Yeraltı ve yerüstü. Yerüstü tamamen askerlerden oluşurdu. General, albay, teğmen, subay. Yeraltı yapısını hiç sormayın. Çok karmaşık ve gizliydi. Kimler mi vardı? Gazeteci, yazar, hukukçu, polis, doktor, mühendis, bürokrat, siyasetçi, esnaf. Her parti ve devlet kurumunun içindeydiler. FETÖ, Türkiye'de derin NATO'ya bağlı en büyük yapılanmaydı. on beş Temmuz darbesinden sonra derin NATO ciddi bir darbe aldı.
yirmi sekiz Şubat darbesini de derin NATO yaptırmıştı. Büyük bir medya, hukuk, emniyet, bürokrasi ve askeri darbesiydi yirmi sekiz Şubat. Kaosun mimarlarını daha iyi tanıyabilmek için kadrajı daha da yükselteceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.
Kıymetli takipçilerimiz, şimdi kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Çok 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 çok.